Herkese merhaba. Benim videolarımı özellikle 30 yaş altındaki genç insanların seyretmesini ve değerlendirmesini istiyorum. Nedenim, benim bilgime göre 30 yaşına kadar insanın kendine ait fikirleri olmuyor ve oturmuyor genellikle. İstisnalar hariç. 30 yaşından sonra insanın fikirleri oluşuyor ve oturuyor ve kolay kolay değişmiyor. Bir kalıba giriyor o. Kolay kolay değişmiyor. O yüzden 30 yaşın üstündeki insanları düşüncelerinden çıkarıp başka yere yönlendirmek böyle mümkün olmuyor gibi bir durum var. Şimdi hayat yolunda iki türlü insan var. Bir, kendi yolunu açıp o yoldan kendi düşünceleriyle yürüyen insanlar var. Bir de hazır başkalarının açtığı yoldan onların düşünceleriyle yürüyen insanlar var. Hayat yolu böyle iki tane yol var. Birisi sana ait, diğeri de başkasına ait. İster kendi yoluna gidersin, ister başkasının yoluna girer gidersin. Hazır yol yapılmış orada. Kendi yolundan gitmek isteyen insan yolunu kendisi inşa etmesi gerekiyor. Bu öyle kolay bir iş değil. Yani yol yapacaksın ya. Şimdi başkasının yoluna girip oradan yürüyenler hayat yolunda, hayat yolunu öyle tercih edenlere ben mürit diyorum. Ben mürit olarak değerlendiriyorum onları. Hangi konuda olursa olsun yani. Dini inanç olması şart değil. Dini inançta da olur, başka türlü inançlarda olur. Konu inançsa. Şimdi bu inanmak, inanmamak, bilmek, bilmemek, bu kavramları açıklamamız gerekir. İnanmak, inanmamak bunlar insanın doğuştan olan yetilerinden. Ve bunları nerede kullanıyoruz? İnanmak ya da inanmamayı sadece bilmediğimiz konularda kullanırız. Bildiğimiz konuları biliriz zaten. Mesela bu benim elim derim. Bunun benim elim olduğuna inanıyorum demem. Böyle bir şey söylersem bu anlamsız olur. Bildiğimizi biliriz. Bilmediğimize de ya inanırız ya da inanmayız. Nasıl inanırız? Nasıl inanmayız? Neye göre inanırız? Neye göre inanmayız? Pratik cümlelerimiz var bu konuda. Kafama yatarsa inanırım deriz. Kafama yatmasa inanmam deriz. Kafaya yatmak ne demek? Aklıma yatmak aynı şey veya yatmamak. Şimdi her insanın zihni bir kere farklı.
Farklı yetilerle doğuyoruz. Farklı şekilde, farklı çevrelerde büyüyoruz. Farklı bilgilerle karşılaşıyoruz. Bütün bu farklılıklar zihnimizde farklı bir mantık oluşturuyor ve bu mantığa göre biz inanıyoruz ya da inanmıyoruz. Bu mantık herkesin zihninde farklı, kesinlikle farklı. Çok aynıymış gibi, tıpatıpmış gibi görünenler olabilir ama temelde bunlar farklı şeylerdir. İnsan da bilmediği konuda nasıl inanıyorsa öyle huzur bulur. İnandığı biçimiyle yaşıyorsa öyle huzurludur. O yüzden hiç kimsenin kimseye bir inanç dayatması yanlıştır, kötüdür, müdahale iyi bir şey değildir inanç konusunda. Herkes kendi inancını kendisi oluştursun, oluşturmalı. Ona göre yaşadığı sürece huzurlu oluyor, zihni dingin oluyor ve mutlu oluyor. Bu video yapmaktaki temel amacım da budur. İnanç dayatmasına karşı bir şeyler söylemek. Bunun ne kadar yanlış olduğunu ortaya koymaya çalışmak. Bir de bu internet mucize gibi bir şey. Bilgiye ulaşmayı o kadar kolaylaştırdı ki. Yani benim çocukluğumda bu hayal bile edilemezdi. Mucize olarak tek bir şey var benim bildiğim, o da varlık. Varlık niye var, nasıl var, neden var? Bu bilinebilir değil. Bu kesinlikle insanlık için mucizedir. Şimdi internette bu konularda inanmak, inanmamak gibi konularda çok fazla konuşan insan var. Herkese müdahale eden insanlar var. Hele hele çocuklara dayatmalar var. Çocuklara inanç resmen dayatılıyor. Bu çok kötü bir şey bana göre. Yani bana göre dedim, şey aklıma geldi. Benim söylediklerim hepsi bana göre. Bunların hepsi bana ait fikirler. Kimseye ait değil. Tamamen benim sahip olduğum fikirler bunlar. Benim üretimlerim. Hepsinin arkasında dururum ve savunurum. Daha iyi fikri olan varsa o da açıklasın. Ben de öğreneyim ondan. Bilemediğim şeyleri.
İnternette bu konularda çok fazla konuşan var, çok fazla dayatmalar var. Ben aslında evrime bırakmıştım, evrim kanununa bırakmıştım bu işleri. Ama sonradan fark ettim ki evrime katkı sunma imkanı var herkesin. Özellikle çocukları gördüğüm şekliyle çocuklara çok acımasızca inanç dayatmaları yapılıyor. Mesela analar, babalar iyi niyetle yapıyorlar bunu. Hiçbir kötü niyetleri olduğunu düşünmüyorum yani. Çünkü kendisi bilmiyor ki ne olduğunu inancın. Ha işte bu şekilde konuşulması lazım. Ha, amaçlarından bir tanesi de bu tür şeyler genellikle konuşulmuyor, tabu gibi kabul edilmiş, sanki yasakmış gibi, hatta yasaklanmış gibi bir durumu var. Bunlar konuşulmadığı için farklı fikirler ortaya konulamıyor, bakış açılarını değiştiremiyor insanlar. Herkes zannediyor ki herkes böyle düşünüyor. Yok böyle bir şey ya. Dünyanın bile farkında değiller. Kimse okumuyor. Tarihi okumaz, hiçbir şey okumaz. İnanç tarihini kimsenin okuduğunu zannetmiyorum. Hani tek tük insanlar okumuşlardır. Yığınlar okumaz. Ya kendi inandığı şeyi bile okumuyor insan ya. Ki bir şeye inanıyor ya. Onu bile okumuyor ya. Bir oku bakayım o nedir ne değildir. Yok böyle bir şey ya. Korkunç bir şey yani. Bu nedenlerden dolayı ben yapıyorum bu videoları. En azından genç insanlar, zihinleri açık, farklı bakış açıları geliştirmeye müsait, sorgulama yetisi olan genç insanlar yararlanabilir diye. Şimdi bu inanmak ve inanmamak, bilmek ve bilim nedir? Bunları açıklamaya çalışacağım. İnanma ve inanmak insanın doğuştan var olan yetilerinden bir tanesi. Bir sürü yetiyle birlikte doğuyoruz. Bu yetilerimiz sonra öğrendiklerimizle, beslenmemizle farklılaşıyor, değişiyor, gelişiyor. Bu yüzden herkesin zihni birbirinden farklı oluyor. Ve zihninde bir mantık oluşuyor. Bu mantık da birbirinden farklı. Bu mantığa göre insan inanıyor ya da inanmıyor. İnanmayı, inanmamayı sadece bilmediği şeyler için kullanıyoruz. Bildiğimiz şeyleri adını söylüyoruz, tanımlıyoruz, bir şey yapıyoruz. Sadece bilmediğimize inanıyoruz ya da inanmıyoruz. Onda ne diyoruz? Aklımıza yatarsa inanıyoruz, yatmazsa inanmıyoruz. Ha, akıla yatma yatmama meselesi de zihninde oluşan mantığa uygunsa inanıyorsun, değilse inanmıyorsun. İnanmaman uygunsa inanmıyorsun, inanman uygunsa inanıyorsun. Bu böyle bir şey. O yüzden inanç herkes için farklıdır. Bir de nasıl inanıyorsa insan, Ona göre yaşadığı sürece mutlu oluyor, huzurlu oluyor, zihni dingin oluyor. O yüzden kimseye inanç müdahalesi yapmak doğru değil. Hele hele çocuklara 6 yaşına kadar bütün pedagogların söylediğine göre ana karakterleri oluşuyor çocuklar. 6 yaşına kadar hiçbir inanç konusu dayatılmamalıdır. Doğru neyse, hakikat neyse onu söyle. Bir inanç dayatma. De ki bak bir sürü inanç var de. Bunu demeyi niye kendine yediremiyorsun? İnsanlar farklı farklı inanıyorlar de. Bunu de. Hakikat bu değil mi? Sadece senin inancın mı var bütün dünyada? Yok. Herkesin inancı farklı. Herkes kendi inancına uygun yaşadığı sürece huzurlu oluyor, mutlu oluyor. Ama sen daha zihni her şeye boş, her şeye uyma yetisine sahip çocuğa inanç budur diyorsun böyle. Bu resmen dayatma. Bundan daha büyük bir faşizm olamaz. Bir gaddarlık olamaz. Bundan daha büyük bir kötülük olamaz bir insan. Bırak o çocuk gelsin 10 yaşına kadar. Pardon, 10 yaşına değil, 18 yaşını bitirsin. Sen hakikatleri söyle, söylemen gerekiyorsa. De ki bak yavrum, bir sürü inanç var. Bunların hepsi kendisinin doğru olduğunu düşündüğü için inanıyorlar. Herkes kendi inancına göre yaşadığı için mutlu. Sen de zihnin geliştikçe kendi inancını ileride tespit edersin. Hangisine uyarsa sana, aklına hangisi yatarsa o inancı tespit edersin. Veya inanmazsın, başka türlü inanırsın yani. Mevcut inançlardan bir tanesini seçmezsin de kendin bir inanç oluşturursun. Özgür bırakmalısınız çocukları. Edilgen hale getirmemelisiniz. Bu tamamen yanlıştır. Bütün bunların konuşulması için bu videoları yapıyorum. Şimdi bir teşhis yapalım beraber. İnsanlık farklı coğrafyalarda, farklı medeniyetlerde bilinen tarihten beri farklı farklı tanrılara inanmış, farklı farklı dinler oluşturmuş, bunları yaşamışlar ve halen yaşamaktadır. Farklı farklı, binlerce. Sayısını tam olarak hiç kimsenin bildiğini düşünmüyorum. Belki gelecekte farklı inançlar doğacaktır. Bunu ben şimdiden bilemem. Ha inanırım, inanmam, ayrı mesele. Ama bilme imkanım yok. Tahmin edebilirim falan yani.
Şöyle tahminde bulunabilirim. Gelecekte farklı türden inançlar oluşacaktır. Neden? Çünkü varlık nedir? Nasıl bir şeydir? Niye vardır? Bu bana göre bilinebilir değil. İnanırım ki farklı farklı inançlar ortaya çıkacaktır. Şimdi bu farklı medeniyetlerde, farklı coğrafyalarda binlerce tanrıya inancı var insanların. Hemen hemen bütün medeniyetlerde inanç var, tanrı inancı var. Kiminde din var, kiminde yok. Birbirinden farklı olanlar var. Şimdi bütün insanlığı kapsayan bir özelliği var. Buradan yola çıkarak diyebiliriz ki insanlığın ortak bir ihtiyacından doğuyor bu inançlar. İnsanlığın ortak bir ihtiyacını karşılıyor. Bunu diyebiliriz. Yani matematik bunu gösteriyor. Bu nedir? Bunu tespit etmemiz lazım. Benim tespitim, insan bilmek istiyor. Varlık nedir? Ben niye varım? Nasıl var oldum? Ölünce ne olacağım gibi sorular var. Bunlar insanlığın ortak soruları. Bu sorulara cevap bulmaya çalışmış insanlık her yerde. Çünkü ortak soruları var. Ortak sorulara cevaplar bulmaya çalışmışlar hepsi birbirine benzer şekilde. Herkes kendi bulduğunun doğru olduğunu ileri sürüyor. Ona inanıyor, öyle yaşıyor ve mutlu oluyor. Ne zaman ki bu inançlar arasında müdahaleler oluyor birbirine karşı, işte o zaman kavga patlıyor. Hiç müdahale olmasa, dayatmalar hiç olmasa barış olur ya. Ya bu konuda yani bunlar savaş nedeni olamaz. Ama insanlık tarihi bunların savaşlarıyla dolu, kanlarıyla dolu. Yani anlatılabilir değil yani. O kadar korkunç, o kadar acımasız işler yapılmış ki. Yani normal insanın bunları düşünüp algılaması mümkün değil. Benim kafam basmıyor yani insanlık için. İnsanlık çok kötü bu konuda. İnsanlık hakkında düşündüğüm benim şudur. Bir uçtan bir uca, sonsuz, en kötüden en iyiye kadar var insanlıkta. Sonsuz. Ben hemen her şeyde bir sonsuzluk olduğuna inanıyorum. Her şeyin çok çeşidi var ve sonsuz yani.
Şimdi bu kendini niye varım, neden varım, varlık niye var, nasıl var gibi sorulara karşı bir anlamlandırma bulma işlemleri insanlık tarihinde genel olarak 5 çeşitle sınırlandırabiliriz şu anda. 5 ana çeşit diyelim biz buna. Sınırlandırma imkanımız yok tabii. Anlatabilmek için 5 tanesini açıklayabiliriz. Bunların her birinin kendi içinde de bir sürü çeşidi var. Hele çok ki. Yani. Şimdi bunlardan bir tanesi deist, teist, Tanrı'ya inanıyor ve dini var. Deist, sadece Tanrı inancı var, dini yok. Panteist, evrenin kendisi Tanrı'dır. Tanrı inancı var. Ateist, Tanrı inancı yok. Kesinlikle yoktur diyor mesela. Bütün bunların hepsi, bir de agnostik var. O da bu tür soruların cevabı bilinebilir değildir diyor. Şimdi bütün bu 5 çeşit, 5 ana inanç türü, bunların hepsi inanç oluyor. Çünkü hiç kimse bu inancını bir başkasına ispat edebilme pozisyonu yok. Bunun hepsinin bir soruya cevap aramak olduğunu tespit edebiliyoruz. Varlık nedir? Yani ben niye varım, neden varım, ondan sonra nasıl varım, kim işte öldükten sonra ne olacağım gibi veya varlık niye var? Bütün soruların hepsini tek bir soruya indirgeyebiliyoruz. Varlık nedir? Bu varlık nedir sorusuna karşı deist diyor ki varlık Tanrı'dır ve evreni aşkın bir Tanrı'dır. Ve peygamber gönderir, din kurar, din gönderir. Deist, evreni aşkın bir Tanrı'dır. Bu varlık evreni aşkın bir Tanrı'dır. Peygamber falan göndermez, evreni yaratmıştır, işi bitmiştir. Panteist, o varlık Tanrı'dır. Tanrı evrenin kendisidir. Yaratıcı olan evrendir. Ateist, varlık nedir bilmiyorum ama Tanrı falan değildir. Tanrı yoktur. Varlığın ne olduğu da bilinebilir. Öyle bir şeyi var ki onun, agnostik kim diyemiyor. Agnostik de diyor ki kafanızı bu işlere yormayın, bilemezsiniz. Bu bilinebilir bir şey değildir. İnsanlığın dışında bir şeydir bu. Hiç kimse bu işi bilmiyor, bilemez diyor.
Şimdi bunların hepsi inanç oluyor. Hepsi kendisine ait inanç oluyor. Kendi inançları. Ve bunların hepsi kendi inançlarına uygun yaşadıkça mutlu oluyorlar. Huzur buluyorlar. Zihinleri dingin oluyor. O şekilde çözmüş oluyorlar, bu soruların cevaplarını bulmuş oluyorlar. O yüzden tekrar etmek durumundayım. Nerede bir dayatma varsa orada acı var, zorlama var, kötülük var, kavga var, isyan var. Dayatma olmamalı. Kimse kimseye müdahale etmemeli bu konuda. Özellikle çocuklardan uzak tutulmalı bu tür şeyler. O zaman toplum daha bir güzel olacaktır. Bak bu son zamanlarda ben yani midem bulanmaya başladı insanların yapmış oldukları davranışlar karşısında. Ya olacak şey mi kardeşim ya? 22 senedir söylendiğine göre 22 yılda 15 yaşındaki çocukların doğurma oranı, doğurma miktarı 21 bin çocuk doğmuş. 15 yaşındaki çocuklar doğurmuş bunları. Bu ne biçim insanlık ya? Bu insanlık falan değil. Bu tam bir hayvanlık. İnsan insan olmak istiyorsa bu tür şeylerden uzak durması lazım. Adaletsizlikten uzak durması lazım. İnsanın en büyük, en önemli yarattığı şey adalettir. Adalet yoksa hiçbir şey yoktur. Barış da yoktur, huzur da yoktur, dinginlik de yoktur, kahramanlık da yoktur. Hiç güzel bir şey yoktur. Adaletin olmadığı bir yerde güzel hiçbir şey olmaz. Mümkün değildir. Şimdi bu söylediklerimi genç arkadaşlarım araştırsınlar, okusunlar. Bana sakın inanmayın. Lütfen inanarak hiçbir şey yapmayın. Bilimsel araştırma yapın. Kendiniz soruşturun. Kendinize ait olsun fikirleriniz. Ben işte demeyin kendi kendinize bir video izledim ben, of falan. Benim söylediklerimi kabul etmeyin. Bu konuları kendiniz düşünün. Ben size bir yol açmış olayım. Kendi fikirlerinizi oluşturun. Hayat yolunuzu kendiniz kurun.
Tabii bu herkes için mümkün değil. Bunu biliyorum. Ben bunun farkındayım. Genetik yapıları müsait olmayabilir. Ama böyle insanların var olduğunu biliyorum. Bunların çok olmasını istiyorum ve bu konuları sizin de konuşmanızı istiyorum. Ki toplum daha bir güzel olsun. İçinde yaşadığımız toplum daha adil olsun, daha güzel olsun, daha güzel paylaşalım her şeyi. Daha çok mutlu olsun insanlar. Özellikle çocuklar. Çocuklardan uzak durun. Ya onlara inanç dayatanlara söylüyorum. Annesi, babası iyi niyetle yaptığınızı biliyorum. Ama lütfen yapmayın. Yani genç insanlar küçük kardeşlerini bu konuda korusunlar bence. Eğer onlar da benim gibi düşünüyorlarsa. Bana asla inanmayın, inanarak iş yapmayın. Kendiniz yapın tespitlerinizi. Bakın ben sırf inanmayı reddediyorum. Bir de iman diye bir şey var. O bütün yalanlardan daha tehlikelidir. Dünyanın bütün yalanlarından daha tehlikelidir İman. Neden? Çünkü iman sorgulanmayan inançtır. Bir daha sorgulamazsın. İman ettiğin bir şey varsa onu sorgulamazsın. Öylece ona inanırsın. Bir daha kuşku falan duymazsın. Eğer ki iman ettiğiniz şey hakikatle örtüşürse sorun yok. Güzel. Hakikate inanmışsınız. Hakikat de öyledir. Eğer hakikatle örtüşmüyorsa bir daha hakikati görme imkanını kaybedersiniz. Yoktur böyle bir şey. Sizin için hakikat ölmüştür. Bu kadar tehlikelidir insan için. İman çok tehlikelidir. Ve bütün tarikatlar, bütün din adamları hep imandan bahsederler. İman etmesini isterler insanın. Çünkü iman etmiş insanın artık hiçbir şansı da yoktur. Öyledir. Bir kalıba sokarlar insanı ve insan sokulabiliyor bir kalıba. Çoğunluk böyle. Ben niye sokulmamışım böyle bir kalıba? Bunu düşünüyorum çok. Genetik farklılığım var demek ki. Biraz da çok yalnız yaşadım. Düşünme imkanım oldu. Bu konulara merak ettim falan filan. Yani bir sürü insan var benim gibi.
O yüzden genç insanlardan ricam odur ki eğer seçimleriniz barış içinde birlikte yaşamaksa herkesle, bu konuları lütfen inceleyin, düşünün, kendi yolunuzu inşa edin ve lütfen o yoldan gidin. Kimsenin müridi olmayın. Hiç kimsenin. Ne kadar seviyorsanız sevin, ne kadar büyük iş yapmış olursa olsun bir insan, ki öyle insanlar var tabii ki. Ama onların bile müridi olmayın. Kendiniz inşa edin yollarınızı. Umarım faydalı olur. Kalın sağlıcakla.